Ali Karahasanoğlu, anketçilerin dünkü tahminlerine bak, yarını anla. otuz bir Mart seçimleri yaklaştıkça anket sahtekarlıkları da tam hızla ilerliyor. Bir defa çarpıttılar, boş ver dedik. İkinci oldu, es geçtik. Ama artık günübirlik değil. Saat başı benzer çarpıtmalara karşımıza çıkıyorlar. Neymiş? İstanbul'da Binali Yıldırım'la Ekrem İmamoğlu başa baş imiş ama Ankara'da Mansur Yavaş Mehmet Özhaseki'den beş puan öndeymiş. İnsanın okkalı bir tokat yapıştırıp siz ya sayı saymasını bilmiyorsunuz ya da dayak yememişsiniz diyesi geliyor. Yalanlarını, sahtekarlıklarını doğru gibi gösterebilmek için ayrıntılara da giriyorlar. Ankara'da C H P ve İYİ Parti'nin oluşturduğu Millet İttifakı'nın adayı Mansur Yavaş, M H P seçmeninin yüzde yetmişinden oy alacak. Hani M H P seçmenin bir kısmının Mansur Yavaş'a oy vereceği de yalan ama bu çarpıtmayı yapan sahtekar dürüst bir haber yapmak istiyor olsaydı bir de C H P'lere sorardı. Eski M H P'li Mansur Yavaş mı yoksa sizin daha önce Çanakkale Belediye Başkanı seçtiğiniz, şimdi D S P'nin Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Haydar Doğan'a mı oy verirsiniz? Bunu sorar ve cevabını da haberine eklerdi ki dürüst olsun, samimi olsun. C H P'lilere Mansur'a oy verir misiniz diye sormadan M H P'lilere Mansur'a oy verir misin diye sorsanız ahlaksızlığınızı ispat etmiş olursunuz. Sahtekarlığınızı tescil etmiş olursunuz. Diyebilirsiniz ki ya tahminleri tutarsa? Bunu test etmek kolay. Bakın eski tahminlerine. Bir tanesi tutmuşsa burada da bir ihtimal var diyebilirsiniz. Bakalım yirmi dört Haziran seçimleri için aynı kafa hangi tahminleri yapmıştı? Metropol Başkanı Profesör Özer Sercan'dan başlayalım. Cumhurbaşkanı seçimi ikinci tura kalacak diye giriş yapmışlar. A K P oyları yüzde kırk üç, ana ittifaka oy verecek A K P'liler yüzde otuz dokuz, M H P'de ise yüzde sekseni ittifaka oy vereceğini söylüyor. M H P oyu yüzde beş nokta sekiz. Buradan da ittifaka dört puan geliyor. O zaman Cumhur İttifakı'nın şu anki son araştırmamıza göre oyu yüzde kırk üç diye belirtmişler. Bu tahmin tuttu mu? Hayır. Hem milletvekili için hem Cumhurbaşkanlığı için sapma ne kadar? yüzde dokuz oranında. Ne eder bu? Yaklaşık beş milyon oy. Dikkat buyurun. yüz bin, iki yüz bin, üç yüz bin oy farktan bahsetmiyoruz. beş milyon oyun yanlış tahmin edilmesinden bahsediyoruz. Bu kadar sapmışlar. Ama seçim sonrasında çıkıp da küçük bir özür bile dilememişler. Bir başka anket çalışması P R araştırma şirketi yapmış. AK Parti yüzde otuz dört nokta sekiz, M H P yüzde yedi nokta üç, C H P yüzde yirmi üç nokta dört, İYİ Parti on yedi nokta iki, H D P yüzde on dört nokta bir ve Saadet Partisi ise yüzde iki nokta beş oranında görülüyor. Bunlar da Cumhur İttifakı'na toplamda kırk iki nokta bir oyu layık görmüşler. Bunların da sapması üç aşağı beş yukarı Metropol'le aynı.
Bir başka anket çalışması. Medyar Araştırma Şirketi'nin açıkladığı anket sonuçları. Cumhur İttifakı'nın oy oranı yüzde kırk iki nokta beş, C H P'nin yüzde yirmi iki nokta dokuz, İyi Parti'nin yüzde on yedi nokta bir, H D P'nin yüzde on üç nokta iki, Saadet Partisi'nin ise yüzde üç nokta bir. Adeta sözleşmişler. Hepsi aynı tahmini yapıyorlar ki canım birisi işkembeden sallıyorsa diğeri de aynı tahmini nasıl yapabiliyor? Yok yok, bu sefer Tayyip Erdoğan gidici algısı oluştursunlar. Netice ne oldu? Seçim akşamı ikinci tura kalarak Cumhurbaşkanı seçilecekleri Muharrem İnce ortalıktan toz oldu. Alacağı yüzde yedilik oy yerine iki mislinden bile fazla oy takdir edilen Meral Akşener ertesi günü ben gidiyorum açıklaması yapmaya mecbur kalıyor. Devam edelim mi anket şirketlerinin açıklamalarına? Bu da Sonar'dan Hakan Bayrakçı'nın açıklaması. Tayyip Erdoğan'ın ne birinci turda ne de ikinci turda yüzde elli biri bulma ihtimali yok. Erdoğan on altı yıl sonra ilk kez bu seçimde mağlup edileceğini düşünüyorum. İkinci turda Tayyip Erdoğan yüzde kırk yedi, rakibi ise yüzde elli üç oy alabilir. Bu da sürpriz olmaz. Ramses diye bir şirketin çalışması. Cumhur İttifakı kırk dört nokta iki, Millet İttifakı yüzde kırk dört, H D P yüzde on bir nokta beş. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Erdoğan yüzde kırk bir nokta yedi oy, Demirtaş yüzde on bir nokta dört oy, Karamollaoğlu yüzde üç nokta dokuz oy, Akşener yüzde on altı nokta yedi oy, İnce yüzde yirmi beş. Sonuçlara en yakın çıkan ama yine de tutturamayan Gezici şirketinin açıklaması. A K P Genel Başkanı Tayyip Erdoğan yüzde kırk sekiz nokta yedi, C H P'nin adayı Muharrem İnce yüzde yirmi beş nokta sekiz, İyi Parti'nin adayı Meral Akşener yüzde on dört nokta dört, H D P'nin adayı Selahattin Demirtaş yüzde on nokta bir. Bu da seçimi ikinci tura bırakmış. Ve Erdem Gürle, Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'nun röportajından. Benim gördüğüm tabloda A K P'nin yüzde otuz sekizlerde olduğunu gösteriyor. İttifakta M H P'den yüzde dört, beş, altı gibi oy gelebilir. M H P'den de gelecek bu oylarla AK Parti M H P ittifakının yüzde kırk iki kırk dört bandında bir oyu görülüyor. Hepsini verdim. yirmi dört Haziran seçimlerinde yaptıkları tahminleri önünüze koydum. Tutturabilmişlerse otuz bir Mart için tahminlerine de itibar edin. Tutturamamışlarsa he he otuz bir Mart'ta iktidara geliyorsunuz. Hem de açık farkla deyin geçin. Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit. Bu tarz videoların gelmesi için yazılarla ilgili yorumlarınızı, düşüncelerinizi, videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek vermenizi rica ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, dostça kalın.